Değerli izleyenler, e, önemli bir gelişmeyi aktarmış. O, buyurun.
Özellikle e, bugün de sosyal medyada zaten e, bunu çok fazla algıya dönüştüren bir grup oldu yine. İşte gördünüz mü, hep söylemiştik. E, bu şekilde bir şey geleceği zaten belliydi. İşte bunlar bu kadarını yapacaklarını bizler hep söylemiştik, dile getirmiştik tarzında e, gerçekten arkadaşları üzen tweetler atıldı yine. E, arkadaşlarımız söyleyeyim, içleri rahat olsun. Şartlarımızda hiçbir değişiklik yok. E, doksan dokuz öncesi şartlarımız neyse, kadınlarda yirmi yıl beş bin, erkeklerde de yirmi beş bin, <laughs> yirmi beş yıl beş bin prim günü.
Tam onu soracaktım. Tam onu soracaktım. beş bin prim günü.
Yani hep o e, karıştırıldı ya, beş bin dört yüzden de beş bin dokuz yüzden de erkekler için. Yok arkadaşlar, e, işe giriş şartlarımızdaki beş bin prim günüyle e, nasipse pazartesi günü e, bütün şartlar açıklanmış olacak.
Ni-, niye açıklamıyorlar peki? beş bin prim günü niye söylemiyorlar? O yüzden kafa karıştırıyor.
Aslında bunu <laughs> bunu çok söylediler aslında Murat Bey. E, sizin yayınlarınızda da bunu hep e, tartıştık. Açık açık da söylediler. Yani doksan dokuz öncesi şartlarınız dedi. Yani doksan dokuz öncesi şartlarını çalışan bütün arkadaşlarımız e, biliyorlar zaten.
Hı hı.
Fakat e, bakanın yaptığı açıklamaların hemen ardından işte e, birileri çıktı dedi ki e, beş bin dokuz yüz gün prim olacak. Ben çok iyi bir yerden duyum aldım.
Evet, beş bin dokuz yüz yetmiş beş prim günü. Nereden çıktı anlamadım.
Evet, beş bin dört yüz olacak dendi. Ee, Sayın Destici bir dil sürçmesiyle beş bin dört yüzü o ortaya atmış oldu. Arkasından bunu kullananlar oldu. Ee, o şekilde bu günler, prim günleri e, önümüze çıktı. Ama biz, e, siz en iyi bilenlerdensiniz. İlk günden beri yaş yok dedik. E, prim günü beş bin gün diye dedik.
Evet, öyle. Doğru.
yirmi üçü haftası <laughs> bir şey bekliyoruz diye söyledik. Yani bunları biz şöyle diyeyim, hep tweet atıyorlar ya, biz artık e, doğruları söylemekten, haklı çıkmaktan yorulduk. Gerçekten bunu bizim dememiz lazım aslında. Biz haklı çıkmaktan yorulduk ama aynı e, şeffaflıkla da yolumuza biz devam ediyoruz inşallah. Önümüzdeki hafta gerçekten çok güzel duyumlar alacağımıza yürekten inanıyorum. Pazartesi günü başlayan süreç önümüzdeki e, hafta komple e, devam edecek olacak.
Ee, yani şu ana kadarki yayınlarımızın hiçbirinde e, yaş konusu aç- açıklanmadan önce yaşın geleceğiyle alakalı veya şöyle bir dedikodu var, böyle bir dedikodu var şeklinde herhangi bir ifadeniz olmadı. E, şunu da yapmadınız. O konuda da hakkınızı vereyim yani. E, şunu söylemediniz. Bence yaş gelmeyecek ama e, kırk beş kırk yedi konusu konuşuluyor olabilir gibi bir ifadeniz olmadı. E, yani bunlar tabii bu daha önceki konular arasında kalan konular ama e, bu konuda bütün yayınlarda en kritik zamanlarda bile, yani en kafa karıştırıcı zamanlarda bile yaşın olmayacağını ifade ettiniz.
E, burada da kendi görüşmelerinize güvenerek anladığım kadarıyla bunu bu şekilde e, güvenle söylediniz.
Aynen.
E, ve bundan sonraki süreç içinde de beş bin prim günü konusuyla ilgili de net bir şekilde bunu ifade ediyorsunuz. E, şartlarda herhangi bir değişiklik olmayacağı ile ilgili, yani doksan dokuz öncesi şartlarla ilgili e, onu da ifade etmiş oldunuz.
Evet.
E, şimdi birazcık daha bu Bakan e, Bilgin'in, işte Akbaşoğlu'nun, e, Elitaş'ın açıklamalarına e, bakarak e, birkaç bir şey daha sormak istiyorum. Yani Elitaş kanun bitti dedi ama Özlem Zengin'in bir açıklaması vardı. Belki görmüşsünüzdür. Ya işte bu konu önümüze geldi, bir baktık gerçekten büyük bir meseleymiş E Y T konusu diye bir açıklaması. Ona benzer bir açıklaması olmuştu. Ee, benim merak ettiğim, bu pazartesi günü açıklanacak ya şimdi. Ya orada böyle bir alelacele ileride bir problem yaşatacak bir şey olabilir mi?
Evet.
Yani e, tabii bu kamuoyuyla paylaşılacak ama e, işte Özlem Zengin açıklama yaptı. Bir gün sonra kanun bitti denildi mesela. Yani çok hızlı bitmiş oldu. Nasıl değerlendiriyorsunuz bunu?
Çok hızlı bitmedi aslında Murat Bey.
Bitmiş miydi?
Ee, ben size bunu daha öncesinde de söylemiştim. Yaklaşık üç hafta oldu. Yani bu üçüncü haftanın içindeyiz.
Hı hı.
Ee, AK Parti grubuna çalışma taslağı geleli. O zamandan beri yok.
Ama geçen hafta geldi diye söylediler.
<laughs> Onlar açıklamalarını o şekilde e, yaptılar.
Anladım. Üç. Anladım.
Aslında üç haftadır bunun üzerinde çalışmaları devam ediyor.
Hı hı.
E, bu artık hangi e, vekiller katıldı? Genelde hukukçu vekillerin katıldığını biliyorum ama onlar bunu yasa tasarı teklifi haline dönüştürdüler. Ve ondan sonrasında e, eksik kalanlar e, veya kafalarına takılanlar diyeyim, bunlar da bakanlık çalışanlarıyla birlikte tekrar toparlamaları, düzenlemeleri yapıldı. E, sonunda geçen haftaydı sanırım e, sunumlar hem e, Milliyetçi Hareket Partisi'ne hem AK Parti evet gruplarına sunumları yapıldı.
S G K'dan sunum yapılmış. Hı hı.
Onun sonrasındaysa artık teklif e, şeye, yasa teklifi imzaya açıldı biliyorsunuz. AK Parti grubunun teklifi olarak da Meclis Başkanlığı'na sunulacağı için AK Partili vekiller de e, teklifin sunulması konusunda imzalarını kullandılar.
Hı hı. Hı hı.
Pazartesi de inşallah içeriğini hep birlikte dinleyeceğiz.
Evet, e, şimdi bir soru daha soracağım ama şu an yayınımızı bin yedi yüz altmış bir kişi takip ediyor. E, ricamız değerli izleyenler, lütfen yayını beğenelim çünkü çok önemli açıklamalar var. E, onun hatırlatmasını yapalım çünkü bu beğeniler sayesinde diğer izleyicilere ulaşabiliyor, diğer E Y T'lilere ulaşabiliyor. Biliyorsunuz bizim e, yaptığımız yayınlar çok ciddi e, alanlara ulaşıyor ve birçok mağduriyetle alakalı burada yayınlar yapmayı da sürdüreceğiz. E, onu da belirtmiş olalım değerli izleyenler. Şunu merak ediyorum.
Aslında bence en kritik nokta o. Hani resmi gazetede yayınlanma tarihi çok önemli ama e, bir Mart, şimdi seçime doğru da gidiyoruz. E, E Y T'lilerin hep ister istemez kafasında soru işareti oluyor.
Evet.
İşte seçimden sonraya kalmayalım, aman işte bir problem olmasın. Buradaki temel konu da şu: maaşlarını ne zaman alacaklar? Yani hani o maaşı ne zaman alacaklar konusu. AK Parti'den, işte bakandan, grup başkan vekillerinden üst üste açıklamalar gelmeye devam ediyor ve net bir şekilde, çok net bir şekilde Mart ayını ifade ediyorlar. Mart'ın biri diyorlar bir de, dikkat ediyorsanız hani Mart'tan Mart'ın ortası veya sonrası denildiği zaman işte, e, işte erken seçim olma durumu olursa Mart'ın ortaları gibi karar alınacak.
Evet. Evet.
Orada işte meclisin ne şekilde çalışılacağı şu an için bilinmiyor. Bu da kamuoyunda bir takım tartışmalara yol açabilir şeklinde özellikle Mart'ın birini ifade ediyorlar. E, ni, niye Mart'ın biri yani? Bunun erkene çekilme durumu sizce var mıdır? E, geçer mi Mart'ın birini? Böyle bir ihtimal görüyor musunuz?
Yani Mart'ın birini geçer mi kısmını bilmiyorum. Çünkü şu, niye bilmiyorum onu da söyleyeyim. Biliyorsunuz ki e, memurlar ayın biri ile beşi arasında maaşlarını alıyorlar.
Hı hı.
E, S S K emeklileri on dokuzuyla başlayan e, hafta yirmi beşine kadar sanırım, net olarak bilmemekle birlikte yirmi beşine kadar e, maaşlarını aldıklarını biliyorum. O nedenle hani o konuda hiçbir şey diyemem. Belki hani yine maaşları bağlanıp o tarihlerde mi alınacak, yoksa e, dilekçe verdikten sonrasında direkt hepsinin bir Mart itibariyle ödemeleri mi yapılacak bir kereye mahsus olmak kaydıyla, o kısmını bilmiyorum ama e, niye Mart dediklerini şöyle açıklayabilirim.
Hı hı.
Çünkü Şubat'ta bu yasanın resmi gazetede yayınlanıp bitip ve dilekçelerini arkadaşlarımızın vereceğini hesaplıyorlar. Dilekçe verdikten sonraki ayda biliyorsunuz ki e, maaşın bağlandığı aydır. O nedenle Mart'ı işaret ediyorlar. E, bunu bu şekilde düşünüyorum ama niye bir Mart olayına derseniz az önce de cevap verdiğim gibi e, o süreci belki de e, S S K'lı memur falan hiçbirini ayırmadan hepsini bir Mart itibariyle de e, maaşlarını yatıracak olabilirler bir kere, bir kereye mahsus olmak üzere.
Peki.